Biz burada duruyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Kurtuluş Savaşı'nı bir hatırlayın ve Kurtuluş Savaşı'nda 19 Mayıs 1919 yılında yakılmış olan o meşaleyi lütfen unutmayın. Türkiye'nin, Anadolu'nun dört bir yanında o çoban meşalesi, yakılmış olan meşaleler, bağımsızlık için yakılmış olan meşalelerin nasıl Atatürk ve silah arkadaşları tarafından birleştirildiğini, bu ulusun 7 düvele karşı nasıl mücadele verdiğini ve bu Kurtuluş Savaşı'nın nasıl kazanıldığını lütfen unutmayın. Birileri bambaşka bir tarih yazmaya çalışıyor. Özellikle çocuklar, lütfen, lütfen Nutku okuyun. Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün, silah arkadaşlarının o günkü mücadelesinin ve bugünkü günlere nasıl geldiğimizin öyküsünü, gerçek öyküsünü lütfen bilin. Şimdi devam edeceğiz. Bir Cumhuriyet Gazetesi'ni okuyalım, manşet okuyalım. Yine konuşacağımız konular arasında çünkü. Çalışkan'ın telefon trafiğini açıklıyoruz. Kilit isim Cumhuriyet'e konuştu. İşte intihar gecesi trafiği. Cumhuriyet, Silivri'de iki şüphelinin serbest bırakılması sürecinde baskı nedeniyle intihar ettiği ileri sürülen Emniyet Müdürü Hakan Çalışkan'ın son telefon görüşmesi trafiğine ulaştı. Soylu'nun ilgilenin demesinin ardından dönemin üst düzey emniyet müdürleri ve Soylu'nun koruma daire başkanı olan Ekrem Gülen Çalışkan'ı aramış. Soylu'nun üzerimde Demokles'in kılıcı gibi sallandırılıyor diyerek bahsettiği olaya ilişkin aradığımız Gülen, bir insanı aramış olmak hangi suçu doğurur dedi. Baskı iddiasını kabul etmeyen Gülen, kim beni neyle suçluyor? Devlet kurumları soru sordu da biz cevap mı vermedik diyerek ifadeye çağrılmadığını söyledi. Zaten mesele de burada kilitleniyor. Bir takım iddialar var. Ortaya çıkması kamuoyunu da tatmin edecek açıklamaların beklentisi var. Ama hani devreye girmesi bekleniyor yargıdan. Şu ana kadar bir adım atıldığını göremiyoruz. Cumhuriyet Gazetesi'nde seçtiğimiz başka haberler de var. Ama şöyle bir sizleri memleket havasıyla buluşturalım.
Yağmur Karadeniz dışında yurdun büyük bölümünü terk ediyor ancak sadece bir günlüğüne. Yarından itibaren yeniden hem de yeni haftanın neredeyse tamamında etkili olmaya devam edecek. Dün etkili olan yağmur Düzce'de yolları göle çevirdi. Son 6 saatte en çok yağışın düştüğü il oldu Düzce. Metrekareye 201,6 kilogram yağış düştü. Yollar göle döndü. Tokat'ta aralıklarla devam eden yağmur Reşadiye'de yerini doluya bıraktı. Birkaç dakika sürdü ama etkili olduğu süre tarım arazilerine zarar vermeye yetti.
Hep dallarını şeylerini kırdı, sarayı yıktı ama gene de Allah burnuna geçmiş etsin.
Balıkesir Erdek'te gece yarısında etkisini arttıran lodos zor anlar yaşattı. Batma tehlikesi geçiren tekneler sabahın ilk ışıklarıyla kurtarıldı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre yurdun kuzey ve iç kesimleri parçalı, yer yer çok bulutlu. Sabah ve öğle saatlerinde Samsun dışında Karadeniz'in tamamında hava hafif yağışlı olacak. Trakya'nın batısında yağmur alan iki il var bugün: Edirne ve Kırklareli. Güneydoğu Anadolu'da ise hava yer yer kuvvetli, yer yer hafif olmak üzere yine yağmurlu. Sıcaklıktaysa son birkaç günün dışında gelişen çok büyük bir değişiklik yok. Ancak geçen haftalarda olduğu gibi özellikle de yurdun kuzey yarımında yakıcı bir sıcaklıkta yaşanmayacak.